Uzaylılar bıyıklının evini ele geçirdi. Quentin zor durumda. Bıyıklı ortalarda yok. Bir uzaylı evde gezip duruyor. Quentin'i kurtarmak için çok az vaktimiz var. Gizemler çok fazla ve Braymi'nin sizin yardımınıza ihtiyacı var. Bu yüzden şimdi Braymi yorumlarınızla birlikte bu modu geçmeye çalışacak. E siz de galiba bir like atıp abone olursunuz kanka. Başlıyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmak tamamen ücretsiz ha. Videonun altındaki abone ol butonuna tıklayıp sen de şimdi kanalımıza abone olabilirsin.
Merhaba kanka. Evet, dış sesin de dediği gibi bugün yorumlarınızla beraber bu modu geçmeye çalışacağız ve başlıyorum. İlk yorumla başlayalım arkadaşlar. Çok fazla yorum yok ama çok benzer yorumlar var. Benzer yorumlardan sadece bir tanesini alarak gittim. Hızlıca tüm yorumlarınızı tek tek ışık hızıyla deneyeceğim. Sonra kalan yerden ben devam edeceğim. Yine gözlerinizi dört açın, yorumlara gördüğünüz her şeyi yazın. Hadi ilk yorumla başlayalım. İlk yorum yirmi beş elli ikide anahtar var. Bakalım var mı? Arkadaşlar yirmi beş elli iki üst kattaki oda. Önce oraya bir gidelim. Bundan sonra bir bölüm ben, bir bölüm sizin yorumlarınız arkadaşlar. Oğlum çık şuradan, terbiyesiz. Evet, Marskuli şu an aşağıda. Evet, yirmi beş elli iki burası ve burayla ilgili çok fazla yorum geldi arkadaşlar. Bu odada sürekli abi şurada görünmez anahtar var, burada bilmem ne var falan. Ben bir tane yorum seçtim aralarında, bu olsun dedim arkadaşlar. Bu odayla ilgili çok fazla yorum yapmışsınız. Bu odada anahtar olduğunu iddia edip durmuşsunuz. Şimdi ben de bu odayı didik didik duduk duduk. Abi mankencim bir saniye benimle gel dostum, seni buradan uzaklara götüreceğim. Ne oluyor lan? Manken gel dostum. Şuradan çıkalım. Evet. Şöyle geç. Ee, şurada dur. Bıyıklı gelince... Kanka, bıyıklı gelince bana haber ver, tamam mı? Unutma. Bu da var ya, haber verecekmiş gibi bakıyor. Çok haber verirsin. Şimdi arkadaşlar burada her yerde anahtardan bahsetmişsiniz. Bir şu dolapta anahtar var diye. Oha lan. Oha var lan. Oğlum dolapta görünmez anahtar var diyen bile çıkmıştı. Var. Dolapta görünmez anahtar çıktı. Elimdeki anahtarı gören var mı? Şöyle karanlık yere tutayım görünsün. Abi elimde anahtar var, evet. Abi yok. Görünmez anahtar var diyen vardı ya. Yemin ederim olacak iş değil. Gerçekten varmış. Arkadaşlar bu odayı incele demişlerdi ve görünmez anahtar var demişlerdi. Çıktı. Bu nereye açıyor lan? İlk yorumda yüzde yüz etki. Oğlum benim takipçilerim öyle takipçilerdir ki anahtarı, anahtarsızlığı ne varsa görürler abi. Benim takipçilerim kendilerine şöyle güzel bir like atsınlar çünkü kanka sizin gözünüz gibi göz yok ya. Beyin, göz hepsi benim takipçilerimde. Diğer kanallardaki takipçiler de bu kadar zeki değil. En zeki benimkiler.
E bu burayı açmıyor. Dostum burayı açmıyor. Tam zekiyiz de açamıyor. Kanka bu nereye açacak? Gizli kapı var. Bulalım. Burada yok. Ee, orada yok. Burada yok. Burada zaten yok. Burada da yok. Burada hiç yok. Manket ne haber? Burada da yok. Tamam arkadaşlar. Anahtarın mekanı belli oldu. Anahtarı buraya koyuyoruz. Gizli anahtar. Bunlar burada dursun. Bir sonraki yorumdan hızlıca devam. Önce yorumlarınız, sonra gizem çözmeye çalışacağım. Diğer yorum abi dokuz elli dokuzdaki siyah kutu açılıyor. Hemen bakıyorum. Fırla dostum dokuz elli dokuzdaki siyah kutuya. dokuz elli dokuzdaki siyah kutu arkadaşlar bu. Şu. Abi basıyorum. Kanka bu açılmıyor elin. Kanka kanka kanka. Maskuli. Maskuli sakin maskuli. Al sana. Maskuli seni gidi. Maskuli seni. Kaç abi kaç. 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 Şurayı kapat. Burayı kapat. Şuraya saklan. Tamam kurtulduk. Beni bulamaz artık. Şimdi arkadaşlar dokuz elli dokuzdaki siyah kutu açılmıyormuş. Siyah kutu alınıyormuş. O yüzden bu bir gizem değil. Bir sonraki yorum. Çok hızlı gidiyoruz. Abi otuz sıfır beşteki çekmecede bir şey vardı, görmedim mi? Bakalım görmedim mi? Kanka hemen otuz sıfır beşteki çekmeceye. Hemen koş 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 koş. Hızlı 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 fişek gibiyiz abi bugün. Hop. Arkadaşlar otuz sıfır beşteki çekmece bu. Aç abi. Kanka yakalama, ne olur yakalama. Dur bir dakika. Terbiyesiz Marskuli. Oğlum bu Marskulilerin... Canım senden bahsediyordum. Senin ne kadar iyi biri olduğunu, çalışkan olduğunu falan diyordum. Hatta böyle en çalışkan senmişsin galiba. Çok çalıştığın için kafandaki tüm tüyler dökülmüş. Keltriş olmuşsun. Şimdi arkadaşlar bu çekmecede bir şey varmış, görmemişim. Bak televizyonu kenara atalım. Çekmece inceleyelim, dur çekmece. Bak yok. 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 Kenarına köşesine bakıyorum, yok. Her yere bakıyorum, yok. Kapatıyorum. Aç kapat aç kapat. Diğer yoruma geçiyorum. Bu yorumda da gizem çıkmadı. Diğerinde de evimizdeki anahtarlıkta anahtarlar var, almaya denersin demiş. on milyon abone olursun Mert Ali. Kanka. Abi on milyon abone olsam var ya ne olur biliyor musun? Video çekmeye büyük ihtimal devam ederim. Koş. Abi evimizdeki anahtarlıkta anahtarlar var. Evimizdeki anahtarlık mı? Evimizdeki anahtarlık ne lan? Anahtarlık mı var evde? Evde anahtarlıkta anahtarlar var ne demek? Ha, kapının yanında. Evet var. E ben buraya geçen bölüm bakmadım mı? Al abi. Alınmıyor. Al. Arkadaşlar bu anahtarlar fasafiso. Yani gerçek değil bak. Alınmıyor. Alınmıyor. Yani kandırıkçılık anahtarı. Yani siz ne dersiniz? Yalandan anahtar. Bir sonraki yorum. Abi on beş yirmi ikide şöminenin yanında buton var. Bakalım var mı? Koş şöminenin yanına. Dostum hemen şöminenin yanına koşuyorum. Benim takipçilerim abi iyi görürler. Fena görmezler yani. Şak diye görürler. Kimse de onlar gibi göremez. Şahin gözlüdür benim takipçilerim. Kanka kanka sen, sen daha şahin gözlüsün. Bir dakika kanka kanka bir dakika kanka. Oğlum bir saniye dur.
Tamam, en şahin gözlü sensin dostum. Hatta parlıyorsun. Gözlükte çok fazla görüyorsun. Sen şöyle arkalara git, benim azıcık evde iş. Gitti, koş. Ve tekrar geldim şömine. Abi bir el feneri var mı ya? Yakıp bakayım, bu çok karanlık ya. Arkadaşlar şuysa bu buton değil. Ama yanında dediniz her yere bakmam lazım. Böyle kenardan doğru şöyle bakıyorum. Burada bir şey yok. Burada da yok. Şöyle şuralara baktım, duvarlara yok. Böyle içeri doğru geldim. Böyle şey büyürse eğer, nişan büyürse, nişangah küçük düğme, o zaman bir şey var demek oluyor. Böyle her yere bakıyorum. Bakıyorum. Arkadaşlar bu buton değil. Bu anahtar yeriydi. Onu almıştık. Bu arada Marskuli geliyor. İnşallah yakalanmam. Arkadaşlar buton falan yok. Büyük ihtimal arkadaşınız şunu gördü. Değil mi? Yani onu görmüş olmalı. O yüzden buton var zannetti. Buton yok. Bir sonraki yorumdayım. Sonraki yorumlarda birkaç tane daha abi şu görünmez anahtarın yerini söyleyen arkadaşlar olmuş. Biri bu arkadaşımız. Diğeri şu arkadaşımız. Ve bunun yanında birçok arkadaşınız da arkadaşlar bu anahtarı görmüş. O görünmez anahtarı bir tek ben görmemişim. Adamsınız. Hemen gidiyorum ve kalan gizemleri çözüyorum. Marskuli artık zor durumdasın dostum. Sıra bende. Şimdi abi ne var? Kahverengi, değişik rengi, mavi ve bu var. Bir de vanamız var. Abi geçen bölüm şuradan yukarı çıkmaya çalışmıştık. Şuradan bak şimdi. Bir dakika şuralara bir bakayım. Burada eksik bir şey bıraktım mı ben? Acil Quentin'i kurtarmam lazım uzaylıların elinden ve yeşil anahtarım yok. Tamam koş. Abi bak şimdi. Yapacağımız şey şu. Yeşil anahtar büyük ihtimal altlarda falan olmalı. Yani burada olamaz ki. Bakayım. Yeşil anahtarı niye bulamadık? Yeşil anahtar olmadan oraya çıktığımızda arkadaşlar yeşil anahtar boşta kalıyor. Onun yerini kesinlikle bulmamız lazım. Acaba nerede olabilir? Çünkü ben normalde buraya kadar geldikten sonra arkadaşlar şuradan içeri girmeliyim. O yüzden küçük bir didik didik duduk duduk yapıp yeşil anahtarın yerini bulmaya çalışacağım. Her yeri didik didik edeceğim ve abi bu yeşil anahtarı ben bulacağım. Bir şekilde bulacağıma eminim daha doğrusu. Şimdi buralara genelde baktım. Ama yine de durmadan her yere iyice bakarsam bence bir yerde çıkacak. Bir kere yeşil anahtar buradaysa buradan önceki, yani şu odalarda bir yerde yeşil anahtar olmalı. Şuraya baktık mı? Yok. Yok. Abi her yere çok iyi bakalım. O ne? Oha, yeşil anahtar yok ama şey var. Neydi onun adı? Şunun adı neydi ya? Şey anahtar. Ee, şey. Kem, küm. Kar, kar, araba, araba. Bagaj anahtarı. Ha, bagaj anahtarı şöyle alabilir miyim? Aldım. Bagajda ne var? Bakalım. Marskuli. Oğlum bıyıklının bagajında bir şey var. Bulmam lazım. Çekil. Evet.
Bunu bu bıyıklı bana gizemli bir şey bırakmış. Marskuli onu alıp nereye... Bir dakika lan. Quentin burada asılı, bıyıklı da bu binada bir yerde. Onu da bulmamız lazım kanka. Ne var bagajda? Uy, yeşil anahtar. Abi. Karkey yeşil anahtarı verdi. Oğlum bu ne şans lan. Çık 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 çık. Şansa bak dostum. İşte bu. Şak. Hmm. Arkadaşlar bir gizemin daha ağzını burnunu dağıttık. Tamam, ben burayı halletmiştim lan. Camdan gelmiştim oğlum ben buraya. Camdan gelmeyi bulmuştum yani. Neyse sorun değil. Buraya bakmış mıydık? Hatta geçen bölüm ben... O ne? Ha pardon. Tamam. Geçen bölüm tam şurada kalmıştım. Buradan devam edecektik. Aşağıda bir sürü anahtar var. Ha biri bu. Biri bu. Gider. Bir anahtar al. Gel buraya. Şimdi arkadaşlar anahtarları elime alayım artık. Yani almazsam sıkıntı yaşayacağım. O yüzden. Abi şu maviyi, şunu bir de şunu alacağım. Görünmez anahtar burada dursun. İnşallah unutmayız. Zaten görünmüyor abi. Yani unutursam bir de görünmüyor. Bittik. Görünmez anahtar orada masanın üzerinde. Onu bıraktım. Şimdi bir şu bak. Şu. Evet. Kuantine. O ne? Kuantine. Nasıl değil lan? Kanka nasıl değil lan? Oğlum bu değil mi bu? Aa bu, bu değilmiş bu. Kuantine bir adım daha yaklaştık diyecekken diyemedik. Diyecekken. Abi Kuantine niye bir adım daha yaklaşamadık? Çünkü anahtar orayı açmadı. Tamam. Dostum bize pes etmek yok. Al onu, odun anahtarı, şey küçük anahtarı. Ve nasıl olur? Dostum buraya gelemezsin bir kere bak. O işleri geç. O işi geç, o işi bırak. Ben en gizemli, en fena yerdeyim. Buraya gelme ihtimali yok ama heyecanlanıyor geleceğim diye. Oha, görünmez anahtar mı? Değil. Bunların hiçbiri burayı açar mı? Oğlum bu ne lan? Burada bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar başladık gizeme. Şimdi didik didik. Yuh! Çok hızlı oldu. Bu diğer taraf şurayı. Quentin geliyorum bekle. Kanka oğlum bırak beni, sal beni oğlum, sal beni. Kanka beni sal. Oğlum geçemedim oradan ya. Hop işte bu. Bir tane daha gitti. Ve bu ne? Havuz mu? Yuh! Oğlum çıkamam lan yukarı. Çok yüksek. Şunu alabiliyor muyuz? Aldım. Ne oldu? Hiçbir işe yaramadı. Hadi bir şey çıksın. Hadi bir şey çıksın. Dostum bana bir şey ver. Oğlum buraya kadar gelmişken bir şey ver bana. Şuradan, şu yukarıdan. Galiba atlayarak gideceğiz. Deneyeceğim. Hop. Bir. İki. Bu ne anahtarı? Kahverengi var mı elimde? Yok.
Boş. Quentin geliyorum. Gelemiyorum. Quentin burada kaldım. Arkadaşlar anahtar bulmam lazım acil. Oho yandık. Gözlerinizi beş açın. dört yetmeyecek bence. Şunları deneyeceğim. Hadi be. Oğlum arkanızda anahtar çıksaydı ne güzel olacaktı ya. Tam aşağı iniyorum. Şunun içinde anahtar var mı? Arkadaşlar buraya girdik ama bir işe yaramadı. O yüzden geri. Hemen geri. Bu arada Marsguli kesinlikle beni burada bulamaz. Bir anda ışınlanmazsa tabii. Her yere bak. Her yere bakmadan geçersen pişman olursun. O yüzden her yere iyice bak. Yani gördüğüm kadarıyla bu odada başka bir şey yok. Gidiyorum. Üst kata gidiyorum. Gidiyorum. Gittim. Üst kat. Vana. Ana vana. Görünmez anahtar. Koş. Koş görünmez anahtarı al. Koş koş koş. Görünmez anahtarın yerini buldum. Neredeydik? Bura neresi? Ha şurası. Aşağı in. Ha buradan da aşağı in. Buradan şuraya in. Buradan buraya in. Koş. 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 Arkadaşlar şimdi e, maviyi bırakıyorum. Şunla bunu alıyorum. Aynen görünmez anahtar işe yaradı arkadaşlar. Hemen hallediyorum. Bu arada ben modlarda en çok sevdiğim şey yani kesinlikle anahtarı açtığımız zaman, yani kilidi açtığımız zaman anahtarın kaybolması. Kaybolmadığında her taraf anahtar doluyor ve bundan nefret ediyorum ama yapacak bir şey yok. Bu kankamız da böyle bir şey yapmamış. Şimdi görünmez anahtar şak. Bak mesela kilit de kaybolmalı abi, anahtar da kaybolmalı. Girdik yeni bir yere ve vana. Abi vana ile şurayı aç. Hop. Vanayı yanına al, işe yarayacak abi eminim. Oha. Abi alınmıyor. Oğlum burada maymuncuk var ve alınmıyor arkadaşlar. Oğlum buldum ama. Kanka bulduysan benimdir, alabilmem lazım. Niye vermiyor oğlum? Dostum bak çok ayıp oluyor. Buldum, ben buldum. Benim bulduğumu bana vermemek. Aa televizyon. Bir şey yap diyor. Bunu al diyor, bunu aç diyor. Aç demiyor. At diyor. At demiyor. Şuna tut diyor. Aç diyor. Açtım. Tuttum. Aa. Ne oldu? Bir şey yaptım lan. Kanka kusura bakma da çözeceğimi bildiğin için mi oklarla gösteriyorsun her yeri? Tüm gizemleri okla göstermiş. Sanki sen göstermesen ben bulamayacağım. Oğlum ben bulamasam takipçilerim bulur dostum. Adamlar zehir zemberek. Her yeri buluyorlar, görüyorlar. Bu ne? Bir şey mi var şurada? Yok. Yukarı gideceğim ama korkuyorum abi. Bura açılmadı. Ama vanayı açtık yani. Şuradan devam et. Quentin. Bekle kanka. Saçma sapan şeyler görüyorum. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Fin in this room. Abi gideceğim sonunda İngilizce öğreneceğim ha. İngilizcem yok. Kitap. Oha. Oğlum yürü git. Yuh.
Oğlum kitap cenneti. Şunlara diyor bir şey yap. Ne yapacağım? Kanka bunlara ne yapabiliriz? Aa manken. Dostum. Ne yapıyorsun kanka? Şşt, kanka ne yapıyorsun? Bak çok fazla kitap var. Ne yapıyorsun sen burada? Az değilsin ha. He söyle hadi hadi. Şşt, kitapları gördüm.
Kanka kitap okuyorum.
İyi de kitabım var ha. İyiymiş. Beğendim. Demek ki genel kültürünü geliştiriyorsun dostum.
Evet kanka, çok fazla kitap okumayı seviyorum. Genel kültürüm gelişiyor ve bundan sonra da hep akıllı oluyorum.
Dostum biraz fazla hızlı konuşmuyor musun? Yani aşırı hızlı konuştun, ne dediğini anlamadım.
Kanka beynim kelime dolu, o yüzden çok fazla hızlı konuşuyorum.
Anlamıyorum ama beynin kelime mi dolu? Yani tabii çok fazla kitap okursan beynin çok kelime dolar. Kelime dolunca çok hızlı konuşursun. Ee, öyleyse sen çok akıllı bir manken kardeşe benziyorsun. Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor kanka.
Oğlum azıcık yavaş konuş. Bak azıcık yavaş ya, sakin. Ee, Quentin'i kurtaracağım da kısa bir yolu var mı?
Var dostum.
Gerçekten mi lan? Söyle.
Neyi söyleyeyim?
Kısa yolu.
Hangi kısa yolu?
Quentin'i kurtarmanın.
Quentin kim?
Dostum çok mu fazla okumuşsun?
Ne okuması? Deli misin dostum? Yürü git. Oğlum yemin ederim manken okuyor okuyor. Millet alim olur, bizimki deli oldu. Allah Allah. Oğlum çıkın çık çekil. Bir şey bulamadım. Bu ne?
Aa bir şey var orada. Kaç şuradan. Abi kafayı yemişler lan. Yemin ederim başkası okuyarak alim olur. Manken okudu delirdi. Allah'ım ne kanka, üst kanka, alt kanka. Ne dediğini de anlamıyorum. Nereye gidiyorum ben? Ha. Abi oraya geri dönmem lazım ya. Gizemler orada dostum ya. Abi şu mankenden uzak dur da. Ha, şunu al. Lan bu da bir şey çıkmadı ya. Oğlum ne var burada? Aa burası. Bura bura. Bak. Hop. Aynen. Bak bunu da at. Buraya gir. Gir. Lan oğlum gir şuraya işte bak. Şuraya gir kanka bak. Bak gir gir. Evet. Girdim. Şunu tak. Şey şunu şunu. Tak. Aç. Aç oğlum aç. Oldu. Tamam. Yukarı. Kanka çıkacağım da bir dakika her yere bakayım. Beni hemen... Aa bir, bir şey buldum. Yuh. Ya aman. Oğlum İngilizcem yok boşuna niye okuyorsam. Dostum. İçinde bir şey var mı sizin? He? Sizde bir şey var mı? Dostum hadi. Yani en hızlı bir şekilde tabloların arkasına bakmanın tek yöntemi bu. Oğlum buraya bakılmıyor ki. Bu kadar yüksek şey yapılır mı lan? Dostum ne yapıyorsun orada? Ayıcıya bak, kafayı yemiş gibi oturuyor ya. Bakayım. O ne? Bu ne? Aa! Kır camı. Çık dışarı. Yuh! Abi süper gidiyorum. Her yeri buluyorum lan. Aşırı iyiyim. Bunu atla. Evet bunu aç. Uy şunu al. Başka? Abi dünyanın en karmaşık en cormaşık modunda uzaylıları yeniyorum resmen lan. Uzaylıların yaptığı gizemler bile bana yetmiyor. Kanka alın koltuk oturun siz. Tamam sen gel, tamam özür dilerim.
Yemin ederim koltukları bile çılgın ya. Tamam, burayı hallettik kanka. Ne bulduk? Ağaç kovuğundan anahtar. Çok saçma bir anahtar buldum ha. Şimdi burada daha güzel bir şeyler olacağını düşünüyorum ama söz dinleyip yukarı çıkacağım galiba. Çıkıyorum mu? Çıkıyorum abi. Çık yukarı. Çıkamıyorum. Kutu al. Aynen. Bir. Bir tane alabiliyorum zaten. Bir ne? Abi şurayı atla. Bunu buraya koy. Atla. Dostum olmuyor ya. Bir tane daha al. Tamam şimdi halledeceğim. Bunun üstüne atla. Buradan şuraya atla. Buradan bunun üstüne. Buradan şunun üstüne. Atla bunu koy. Buradan atla gir. Abi hem zekiyim hem atletik. İkisi bir arada verilmiş tek insanım dünyada. Zeka ve atletizm. Yani atletizm dediğim öyle olimpiyatlar falan değil. Normal atletik vücut işte yani. Hareketliyim çok. Bu ne? Yukarı bak diyor. Yukarı bak. Baktım. Ama bir şey olmadı. Yukarı bakınca bir şey olacağını düşündüm ama. Oğlum. Ne oluyor oğlum? Karakter kafayı yedi. Burada bir şey. Aa, düğme. Şu düğme. Bu düğme. Şu düğme bak. Şu. Aslında bu düğme. Şu düğme. Şu şu bak. Şu. Şu. Kanka bu. Oğlum şu. Oğlum bir düğme çıkın lan. Oğlum, Allah iyiliğini versin. Bak bak ateşte bir şey var. Ateşin içinde bir gizem var değil mi? Yok mu? Yok. Aynen yok. Kanka buraya niye çıktık? Hide here. Oğlum yukarı çıkmak istemiyorum. Burada gizem var. Bak şurada oku var. Ok var ok ok. Bu oku anlamamız lazım. Bu ok ne işe yarıyor? Bak yukarıyı gösteriyor. Yukarı. Ha yukarı çık. Ha tamam pardon kanka yukarı çık diyor. Yani biraz geç fark etmiş olabilirim okun manasını ama yukarıdayım. Kanka bu ses çok hayra alamet değil. Bu ses genelde mıknatısın sesi oluyor ve elindeki tüm materyalleri çekebiliyor. Bir dakika. Bir fikrim var. Şunu aşağı at. Attım mı? Attım galiba. At, attım aynen. Bunu at buraya. Şunu da buraya at. Bunu da at. Çünkü tehlikeli abi. Ee, buraya bak. Şuraya bak. Bunu al. Al. Aa! Vay can. Dur dur dostum dur. Hayır bir saniye kanka. Hayır öyle değil öyle değil. Ama oraya girip orada kalmak var. Çok tehlikeli ya. Oğlum girsem mi girmesem mi? Kafam allak bullak dur. Adam tuzak kurmuş lan. Uzaylı değil misin sen? Az değilsin sen ha. Az anasının gözü değil bu. Uzaylılar. Uzaylılar. Oğlum burayı da açamıyorum ya. Girsem mi arkadaşlar şuraya ya? Hadi giriyorum. Şu taşı alıp kafasına mı atsak? Ne yapsam? Abi şurada birkaç parça malzeme bıraktım ama girmek istiyorum. Hop. Bak. Hop. Şimdi bu açılırken o kapanıyor ya. Buna tıklayıp koşacağız bak. Hop. Koş.
<laughs> Bak nasıl girdim.
Nasıl girdim? Nasıl mı girdim? Burada kaldım lan. Lan burada kaldım. Tuzağı yedim. Tuzağı yedim, gerçekten tuzakta kaldım. Nasıl olur? Kanka buradan çıkmalıyım. Kanka buradan çıkmalıyım. Bu mu? Şu mu? Nerede? Şu mu? Dostum bu mu? Bunlar... Oh! Allah şükür. Korkudan üç buçuk atıyordum ya. Kanka bu elimde kaldı. Bu elimde kaldı dostum. Sen şurada durur musun? Elimde kaldı adam. Bildiğin elimde kaldı. Kanka bir dakika. Bir saniye. Şunu şunun üstüne koy. Şunu eline al ve şu çekmecelere bakmam lazım. Neme lazım? Adam tuzak kuruyor. Neyse tuzağa düşürdü ama çıkmanın yöntemini biliyoruz hiç çoktan. Biz öyle her... Bir saniye dostum. Her şeyi yemeyiz. Sadece acıktığımda yerim dostum. Bu arada malzemelerin hepsini şurada bıraktım ya. Abi ya niye böyle bir şey yaptım? Keşke alsaydım yanıma. Giriyorum. Hop içerideyim. Abi manken daha. Dostum sana bulaşmayacağım. Başıma bela alıyorum bulaşınca. Ne oluyor lan? Kanka! Kanka! Ha aşağı inmenin yöntemi var. Çaktım davayı dostum. Tamam. Tamam kanka anladım neler olduğunu. Şimdi tekrar bunları alabiliyoruz. Abicim ya. Ara sıra zekamın yerine şansım da işe yarıyor. Hem şans hem zeka ikisi bir arada. Hepsi var bende onun. Aa, açtım. Koştum. Hop oradan buraya. Buradan şuraya. Abi anahtarları da ele geçirdik. Şimdi dostum bittin sen. Kuantini verin kurtulun.
Uzatmayacağım. Tuncay abi ver kurtul.
Bu ne la? Ayıcık. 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 Oğlum adamın kafasına ne oturuyorsun? Tabakçık. Yine tabakçık. Bir tabak daha. Anahtar. Anahtar buldum. Anahtar buldum. Abi bayağı anahtar buldum. Ver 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 ver. İşte bu. Oğlum hep açamadığım anahtarları bulup seviniyorum. Oğlum bir yer açmıyor ki, her yer kapalı. Mankenden uzak dur. Şu evin içinde anahtar olabilir mi? Abi dev evi yavru eve... O ne? Aa çatı. Çok güzel lan. Minik ev. Yukarı gidiyorum. Tehlikeli. Anahtarları gene bir yere bırakmam lazım. Şu ses çok yaklaştı. Şuraya koy abi. Abi çok tehlikeli ya. Bu anahtarların hepsini mıknatıs kapabilir ve başıma bela alırım. Vana. Havana. Vana. Evet. Süperim. Mavi anahtar mı? Abi çok geride bıraktım onu ben. Bu ne? Aşağı bak. Bakıyorum. Ne oldu? Geri mi in? Geri mi ineyim? Ne yapacağımı anlamadım, bir dakika. Oğlum başım döndü lan sesten, çok sesli.
Hayır dur. Oğlum nasıl düştüm lan? Kanka çok ses var. Beynimin içi yanıyor. Arkadaşlar çok zor durumdayım. Gidip mavi anahtar alıp gelmem lazım. Yapabilecek miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Ve mavi anahtarın gücünü şimdi göreceğiz. Saatlerdir elimde tutuyorum ve açıldı. Bu ne lan? Köpek balığı mı vardı burada? El fenerini alalım lazım. El feneri kapı mı açıyor? Yuh! Gizeme bak. Bak buraya İngilizce şey yazıyor. El fenerini eğer ki açarsan ee, kapı açılır. Uydurdum bu arada. Hiç İngilizcem yok ki. Tamam da suya düştüm. Kanka suya düştüm. Yuh! Ateş anahtar. Ateş, su, tahta. En güzel anahtar bu. Tamam, el fenerini al. Gizemli derin sularda ilerken, ilerlerken bir anahtar daha buldum. Oğlum bu deminki anahtar. Bu mavi anahtar zaten. Bunu bulmadım. Bende vardı zaten bu. Tamam, devam ediyoruz. Ne yapacağım? Bir değişik bir anahtar. Bu bunun değil ama deminki... Allah Allah, bir dakika ya. Kanka eğer bu anahtar burayı açarsa... Açtı. E diğer tarafa da... Oğlum sıkışma şuraya, sıkışma. Açıl. Sen kapan. Sen açıl. Bu anahtarı diğer yere deneyeceğim abi. Abi nereye gidiyoruz ya? Nereye varacağız sonunda? Ha, Quentin'e doğru ya, Quentin. Kırmızı kilit. Ayıcık. Oğlum vır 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 vır. İki dakika susmadın ha sen de. Aa, vay canına bak. Bir şey oldu. Burada anahtar mı var arkadaşlar? Geçen de göremedim, şimdi göremeyeceğim diyor. Korkuyorum, size tekrar soruyorum ama. Var mı? Bence yok. Yani galiba yok. Yani gene bir şey yaptık ama. Gene ne yaptım bilmiyorum oğlum. Hep böyle mi gidecek bu iş? Şurayı açamadık, geri dön. Bir bit yeniği var bu işte, çözeceğim. Bak izle. Ee, önce şöyle yapıyoruz. Bak bunu kapatıyoruz. Yanımızda bir anahtar var. Şuradan çıkıyoruz abi. Bunları al yanına. Çünkü her zaman alamam. Alamam çünkü çok fazla anahtar var. El fenerini atacak, atmak zorundayım. Tamam, vanayı buraya bırakırsak başımıza bela... Ben her şeyi buraya bırakacağım. Bir. E, bu duracak. Bir dakika, o, dur, o duracaktı. Bu, sen değil kanka sen. Bir de feneri ver.
Gidelim. Abi bu tahta anahtar bir de diğer tarafa açıyor olabilir. Bu anahtar burayı da açıyor. Aa açmıyor. Bayağı açmıyor. Demek ki bu anahtar buranın değil. İşte bu anahtar oranınsa bu anahtarı atacağız. Bu anahtarı atıyorum. Attım. Hayırlı. Görüşürüz anahtar. E ne yapacağız? Arkadaşlar tam burada bırakıyorum. İnşallah güzel şeyler görmüşsünüzdür ve yorumlara güzel şeyler yazarsınız. Bir sonraki bölüm gerçi benim bölümüm ama eğer ki çok ilginç yorumlar olursa ve gizemli şeyler görürsem yorumlarınızdan seçip alabilirim bir sonraki mod için. Normalde üst üste aynı oyunu atmıyorum ama Hello Neighbor modunda yorumlarınız için ikinci kez üst üste Hello Neighbor modu geldi. Bir sonraki video farklı bir oyun gelecek. Tabii ki bunu siz belirliyorsunuz. Bunu belirlemek için hemen yorumlara en sevdiğiniz oyunları yazın. Hepsini tıkır tıkır oynadığımı biliyorsunuz. Seçiyorum seçiyorum oynuyorum abi. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.